Sivas İl Özel İdaresi Su Kanal Hizmetleri Müdürlüğü su çalışmalarına ara vermeden devam ediyor. Sivas'ın dört bir yanındaki vatandaşlarımızın su ihtiyacını karşılamak, su kaynaklarını en verimli şekilde kullanmak amacıyla başlattığımız çalışmalar hız kesmeden sürüyor. Su Kanal Hizmetleri Müdürlüğü olarak temiz ve güvenilir suya ulaşımı sağlamak için modern teknolojilerle donatılmış ekipmanlarımız ve alanında uzman personelimizle gece gündüz demeden çalışıyoruz. Sivas'ın geleceği için su kaynaklarımızı güvence altına alıyor, suyun her damlasını değerli kılıyoruz. Bu kapsamda Kangal Çetinkaya Köyü'nde üç yüz metreküplük içme suyu deposu yapım çalışmalarına başlamış bulunuyoruz. Bu projeyle köyümüzün su sorunu kalıcı bir çözüme kavuşacak. Ayrıca ilimiz merkez ilçe Hasbey grup köylerine yönelik yirmi bir bin sekiz yüz metrelik isale hattı yenileme çalışmalarının dört bin metrelik kısmı tamamlanmış olup çalışmalar devam etmektedir. Sivas İl Özel İdaresi olarak halkımıza kesintisiz ve sağlıklı içme suyu temini için çalışmalarımıza kararlılıkla devam ediyoruz.